7 Mart 2025 BİM aktüel ürünleri. Mutfak ekipmanı, çocuk oyuncakları, kırtasiye malzemeleri, kişisel bakım, kadın erkek tekstil, elektronik resmi katalogtur efendim. Gold mutfak ekipmanları 99 lira. Gold fincan seti 399 lira. Gold silver kupa 179 lira. Kırtasiye seti, not defteri yapışkan, kalem kağıt ataç 299 lira. Haftalık planlayıcı 129 lira. A4 sekreterlik defter seti 249 lira. Renkli simli yaldızlı bant 49 lira. Renkli ambalaj lastiği 29 lira 50 kuruş. Metal makas 119 lira. Taşlı anahtarlık 79 lira. Metal figürlü ponponlu tükenmez kalem 59 lira. Sedef kapaklı defter 199 lira. Kalem kutusu 189 lira. Pembe fitilli kapaklı defter 139 lira. Manyetik kapaklı notlu defter 149 lira. Çam ağacı kar küresi 129 lira. Yapay çiçek 159 lira. Şık kum saati 499 lira. Fotoğraf çerçevesi 259 lira. Duvar süsü ikili 179 lira. Eğlenceli oyuncak hayvanlar 59 TL efendim. Oyuncak motosiklet farklı renkleri mevcut 89 lira. Tahmin etme oyunu bil bakalım kimim 89 lira. Sürtmeli hareketli araba 99 lira, renkler mevcut. Metal söktak arabalar farklı renklerde 79 lira. Karakterli blok oyuncak 79 lira. Oyuncak çantalı pet seti 159 lira. Çocuk bebek oyuncak çeşitleri 129 lira. Sukulent bloklar 119 lira. Manyetik tablet alfabe seti, manyetik üzerinde yapışkan ve parçalar. Zihin açan aktivite kitap serileri 129 lira. İlk cırt cırt keçeli etkinlik kitabım 139 lira. Hikaye kitapları farklı çeşitlerde 49 lira.
Makaslar efendim boy boy 39 lira, 29.50, 27.50. Mini dikiş kutusu, çıt çıt setleri, iğne setleri 99 lira. Dikiş ipliği iki çeşit, ikili, beşli 49.50, 29 lira. Dikiş iğne seti 39 lira. Çelik kasnak iki çeşit efendim 119 lira ve 129 lira. Kanaviçe kiti 79 lira. Eşofman kadın olarak 2X large, 3X large waffle kumaş 199 lira. Funnel gömlek erkek 2X large, 3X large 219 lira. Eşofman 2X large, 3X large erkek 199 lira. Pijama takımı 2X large, 3X large kadınlar için yumuşak kumaş 299 lira. Erkek yelek 2X large, 3X large 229 lira. Pijama takımı erkek 2X large, 3X large 299 lira. Vakumlu hurçlar efendim çeşitli boylarda 119 lira. Çantalı vakumlu hurç X large, 2X large, large 89 liradan başlayan fiyatlarla mutfak bezi 59 lira 50 kuruş. El havlusu, yüz havlusu 34 lira 50 kuruş, 75 lira. İki çeşit var efendim. Cüzdan otomatik manyetik kartlı 99 liradan efendim erkek için. Punch kiti 249 lira. Kırlent punch 169 lira. Omuz çantası kadınlar için efendim ayarlanabilir. Mıknatıslı 359 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 118 litre 99 lira. Manuel su pompası 59 lira. Katlanır çamaşır selesi 25 litre 219 lira. 4 katlı modüler raf 269 lira. Saplı kaymaz kesim panosu 79 lira. Kapaklı saklama kabı üçlü 129 lira. Yumurta saklama kabı 15'li 45 lira. Bulaşık kurutma teli 99 lira. Lisanslı çöp kovası 5,5 litre 79 lira çocuklar için efendim. Figürlü çocuk elbise askısı rengarenk 45 lira. Süt mama kabı dörtlü efendim 42 lira 50 kuruş. Bebek kaşığı altılı rengarenk 35 lira. Kapaklı silikonlu mama kasesi 159 lira. Silikonlu mama kaşığı 29 lira 50 kuruş. Şekilli silikon mama tabağı 159 lira. Metal ayaklı yer sofrası efendim. Darbeye karşı dayanıklı 329 lira. Dörtlü bıçak seti 199 lira.
Tepsili üçlü metal kutu seti farklı desenlerde var efendim, 89 lira. Karnıyarık tenceresi 26 santim 399 lira. Üçlü desenli gravürlü su bardağı 149 lira. Üçlü desenli meşrubat bardağı 159 lira. Altılı cam elma şekilli kupa 119 lira. Bal kavanozu 259 lira. Cam kurabiyelik şekerlik 149 lira. Cam vazo 199 lira. Renkli porselen sufle kaseleri. Fırında kullanıma uygundur, farklı renklerde 19 lira 50 kuruş. Desenli kahve bardağı 16 lira 50 kuruş. Nakış detaylı bambu kesme sunum tahtası 229 lira efendim. Desenli ikili ayaklı meşrubat bardağı 119 lira. Epilasyon aleti 349 lira. Fakir güvencesiyle. Diş fırçası elektronik fakir güvencesiyle 349 lira efendim. Yüz temizleme fırçası yumuşak ön fırçalar arka kısımlar 69 lira efendim. Tırnak bakım setleri 229 lira. Kaş düzeltici 129 lira. Oje kutusu 129 lira. Siyah nokta temizleyici 249 lira. Kırışıklık giderici 499 lira efendim. Dördü bir arada kadın tıraş makinesi 329 lira. Tırnak bakımı 229 lira. Katlanabilir Speedlight ince tekerlekli elektrikli bisiklet 15.450 lira. Bunun pro modeli efendim 20.950 lira. Elektrikli şömine lambası 299 lira. Pilleri hariç. Desenli şarjlı abajur 499 lira. Elektronik su pompası 175 lira. Solar şarjlı el feneri 299 lira. Kablosuz speak hoparlör 299 lira. Akıllı saat 499 lira. HP'nin kablosuz klavye mouse'u 999 lira, 2 yıl garantili. Kumtel fondü seti 799 lira. Fakir çay makinesi 999 lira. El mikseri 799 lira. Çubuk blender 749 lira. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak 750 lira. Kumtel mini fırın 1690 lira. Kumtel beyaz turba cam ankastre 9250 lira efendim.